Mimar Sinan'ın konumlandırdığı nasıl ilginç bir külliye burası. Öncelikle arkamda cami, bir saray güzelliğinde. Camiyi içeriden 366 tane penceresiyle, Evliya Çelebi'miz öyle der. Her yılın her gününe bir pencere yapılmış gibi 366 penceresi vardır. Çok nurlu bir camidir diye burayı anar Evliya Çelebi'miz. Bu Zal Mahmud Paşa Camii'nin dışarıdan mesela Pierre Loti Tepesi'nden falan görünümü sanki 16. yüzyılın klasik döneminin sarayları gibidir. İbrahim Paşa Sarayı ve diğer bazı sarayları anımsatır. Saray güzelliğindedir. Yukarıda kubbeleri böyle küçük küçük dizilimle harikadır. Burası camidir. Caminin hemen avlusuyla ortak avluyu paylaşan, camiyle ortak avluyu paylaşan medrese kısmı var. Ama bu külliyede iki tane medrese var. Bir medrese yukarıda, bir medrese ise bakın merdivenle inildikten sonra aşağıda L biçimiyle sıralanmış. L planıyla böyle bütün medrese hücreleri dizilmiş. Fakat bunun L olmasının sebebi de oluşturduğu avluda buranın banisi olan Zal Mahmud Paşa'nın ve eşi Şah Sultan'ın türbesinin bulunması. Bakın sağda gördüğünüz büyük türbe Zal Mahmud Paşa, onun medfun bulunduğu türbe. Türbe, iki medrese ve cami çok güzel konumlandırılmış. Ne demiştim? Üst caddeden tahtani, alt caddeden fevkani. Arapçada fevka üstte demek, fevkani üstte bulunan, üst katı olan ya da yukarıda yer alan demek. Tam tersi tahte altında demek. Tahtani bir yapıya girdiğiniz zaman alt katı varsa o yapılara tahtani yapı denir. Burada da bakın yukarıdan giriyorsunuz avluya ama merdivenle aşağı iniyorsunuz. O yüzden üst caddeden tahtani, aşağıdan ise fevkani dizilmiş bir külliye burası.